Başka ilah olmayan Allah eksiklikten münezzehtir. E, kuşkusuz kesin dönüş onadır. Yunus'un kavmi, hani onu Allah'ın izniyle tamamlayalım o konuyu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felevlâ kânet qaryatun âmenet fenefa'aha îmânuhâ illâ kavme Yunus. لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى إلى حين. Ee, olmalı. Olsaydı diyor Rabbimiz e, iman eden ve e, Yunus'un kavmi dışında imanı ona fayda veren, iman edip imanı ona fayda veren bir ülke olsaydı şayet. E, Rabbimiz yani Yunus Aleyhisselam'ın kavmi e, dışında böyle bir şeyin, e, bir ülkenin olmadığını e, söylüyor. İman edip imanı kendisine fayda vermiş. Yani bu e, mesela Salih Aleyhisselam, onda, onda gördüğüm rüya çok ibretlikti. Onda mutlaka videolarını çekmiştim. Kanalı iyice dikkatle izleyin. Bir sürü cevaplar Allah'ın izniyle veriyorum. Ama insanlar vermediğimi zannediyor. Tekrar tekrar soruyorlar ya da işte cevap yok zannedip e, arkasını dönüyor. Hayır. Cevaplar lazım olan Allah her şeyi, her şeyi kitabı koca Risaleti hamdolsun ihsan ettiği gibi öğretiyor. Bunun için dikkatinizi ben tekrar hep diyorum, düşünerek, düşünerek, düşünerek idrak etmek istiyorsanız, idrak etmeden iman edemezsiniz. İman etmeden kurtuluşa çıkamazsınız. Bunu ama ben e, bunu da hatırlatayım. Videoları ilk defa dinlediğimde ben dahi birçok şeyi e, ne konuştum Allah'ın izniyle. Bugün bir değerli, kıymetli insan, e, dinde kardeşim sormuş, videoları kesiyorsun, selamla bitirsen daha iyi değil mi diye. Ben de söyledim, selamları ve şeyi, duayı Allah'ın izniyle başında ve içinde yapıyorum. Videonun nasıl en başta konuşacağım şey çok az dışında, bir belli başlı fikirler dışında ne konuşacağım bilmediğim için gibi nerede bitireceğimi de ben değil Rabbim kuşatmasıyla gerçekleşiyor. Bunları yani gerçekten her şey bunun Rabbimizden lütuf olduğunu anladığınızda çok daha iyi anlayacaksınız. Bunu nereyle bağlayacağım? İkinci, üçüncü defa daha fazla dinlemekten belli aralıklarla asla asla gocunmayın. Aksine faydasını gördüğünüzde inşallah e, ki diyeceksiniz, fark edemediğiniz birçok şeyi benim gibi fark ettiğinizde neden bunu dediğimi daha iyi anlayacaksınız inşallah. Rabbimiz diyor, onlar iman ettiklerinde onlardan azabı kaldırdık. Dünya hayatındaki o rüsvalık azabı ve onları bir süreye kadar yararlandırdık. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Eğer dileseydi Rabbin elbette iman ederdi yeryüzündekilerin hepsi birden, tamamı.
اَفَأَنْتَ تُكْرِهُ تُكْرِهُ النَّاسَ حَتَّى يَكُونُوا مُؤْمِنِينَ. O halde zorlayacak mısın insanları onlar iman edinceye kadar? Allah dilese yeryüzündekiler tamam iman eder. Bunda kim kuşku duyabilir ki? Bütün hakimiyet Allah'ındır. Yani Allah da diyor insanlar iman etmiyor diye e, zorlayacak mısın yani? Hadi iman et, iman et, iman et. Bunu çok sık geçiyoruz. Yani imanın kıyısında Allah ona gerçeği açıyor. Fitne geliyor. Pat arkasını dönüp gidiyor. Öyle ki söz birine konuştuk uzun süre, bak söz verdik birbirimize, sakın bak sana bir şey gelirse sakın iyice araştırmadan sormadan sakın arkası fitneye düşme diye söz verdiğim insan dahi bu fitneye düşebiliyor ve kendisine gerçek hakikat belli olduğu halde arkasını dönüyor ve kendisine zulmediyor. İnşallah ki gene hüsnü zanla döner, kendine yazık etmekten vazgeçer ama Allah kendisine hakikat belli olduktan sonra, Resul'ün hak olduğu anlaşıldıktan sonra e, o müminlerin takip etmesi gereken yoldan başka yolu takip edenleri döndüğü yolda bırakırız. Cehennem yerine cehennem onlara tahsis ederiz diyor. Ne kötü bir yer. İnsanları zorlamak olmaz. Dinde zorlama yok. Bak dinde insanları zorlayacak mısın? Kimileri hala hala o eskilerden atalarında orada burada topladığı şeyler, biz e, namaz kılmayanı öldürün, şunu yapmayanı Allah'ın hüküm vermediği konuda hevalarına göre hüküm uydurmuşlar ve Allah'ın diniyle hiçbir bağları yok. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Tövbe ya Rahim. Yani öyle bir şey var mı ya? Düşün yani böyle daha Resul'e isnadla ne yalanlar atılmış, kimileri de daha diyor biz Resulü e, iman ediyoruz. Onun işte ondan gelen sözlere göre biz Mehdi'yi anlarız, çözeriz. Biz Mehdi'yiz diyen, kendine kıyan insanlar da dolu ne yazık ki. Yani insanları zorlamak yok dinde. Bunda bu iftiralar hiçbir suretle yeri yok dinin. Dini, Rabbimizin dininde. Ee, Rabbimiz diyor: وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ اَنْ تُؤْمِنَ إِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يَعْقِلُونَ. Hiçbir şekilde Allah'ın izni dışında iman etmesi, hiç kimse, hiçbir nefsin Allah'ın izni dışında iman etmesi olmuş değil, olamaz. O akıllı e, o kimsenin üzerine, pisliği o kimsenin üzerine kılar, aklı kullanmayan. Allah akıl vermiş, nimet vermiş, imkan vermiş, zaman vermiş. Tut bunu Allah'ın daha iyi anlamak, tanımak, ayetlerini, Resulünü, hakikati çözmek için kullanmak yerine gidiyor yalana, dolana, şeytanın davetlerine. Şeytan toplandığında ben sizi davet ettim. Allah size hakkı e, vaat etti. Ben de size vaat ettim. Ben sözümden döndüm. Benim bir gücüm yok. Ben sadece sizi davet ediyorum. Siz de icabet ediyordunuz. Beni değil kendinizi kınayın. Ben size yardım ederim. Siz bana yardım edemezsiniz.
Bunun için biz aklın gereği, yani bize Allah vermiş akıl, imkan, rahmet, imkanları, değerini bilmesek bu azaba dönüşür ve Allah diyor pisliğe giderken seni bırakırım diyor. Sakın sakın Allah'ın verdiği zamanı gidip ahlaksızları, boş olduğu sana belli olduğu oyun, film, dizi, program, spor, ahlaksız, sadece zaman kaybı olan şeylere harcama. Git seni Rabbini tanıyacağın belgesel, ona hamd et, onu daha iyi yüceliğini anlayacağın, hikmetini çözeceğin e, ilimler, bilgiler, olaylar, kişileri dinle. O kadar güzel yapılacak iş varken aklını sen tutup boş şeylere koyarsan, yararsız şeylere çevirirsen Allah'a aklına ihanet etmiş olursun ve sen pisliğe giderken de Allah seni bırakır ve pisliğe batar kalırsın. Allah ee, korusun bütün iman edenleri. O hiç kimse iman edemez Allah'ın izni dışında. Allah'ın izni kimedir? Allah kişiyle kalbi arasına girer ve kimin ehil olduğunu, kendisine gerçek geldiğinde değerini bileceğini en iyi bilir. Değerini bilirsen Allah sana neden zulmetsin ki? Sen ıslah ettiğin, doğruya değer verdiğin sürece. قُلِ انظُرُوا مَاذَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا تُغْنِي تُغْنِي تُغْنِ الْآيَاتُ وَالنُّذُرُ عَنْ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ. De ki bakın neler var göklerde ve yerde. Fayda sağlamaz ayetler uyarı ve uyarılar. İmanı olmayan bir topluluğa ayetler ve uyarılar fayda sağlamaz. Bu bir tane e, kimse, o, e, ağır bir fitneci, nice yalanlarla, para, palavralarla bana yanaştı. Allah da bir sebeple, bir sürü konu, benim daha gelişimim tamamlanması, bir sürü sebeple ona izin verdi. Hatta üzerine e, onu bu imkanı verdi. Yani o kadar o kadar büyük ibretler, o kadar büyük ayetler, sorular sorduk, o ay, günler gün, aylar ayı diyelim. O kadar açıklamalar, günler aldı. Ve nihayetinde çok çirkin bir küfürle, yani kendi artık tamamen pisliğe mahkum kalacağının imzasını attı. Hiçbir, yani aynı sözü benzerini gidiyorum paylaşıyorum, nice o kalbi temizler, ibret alıyor, seviniyor, mutlu oluyor. O daha beter azgınlığını artıyor. Hiçbir fayda sağlamaz. O iman etmeye niyeti olmayan, gerçeği değer vermeyen, şeytanın peşine koşturanlara uyarılar, ayetler hiçbir fayda e, sağlamaz. Göklerde ve yerde ne var bir bak desen de, o bütün ibretleri, hakikatleri göstersen de gerçekten buna daha bugün en son az önce attığım mesaj bir daha da muhtemelen Halini düzeltmesi dışında artık ona zaman ayırmam da. Gene Rabbime sığınırım haddim olmayan peşin konuşmaktan. Ama gerçekten bu açık ancak küfrün peşinde koşmak istiyor. Allah da zaten izin verir. Yani kimseye ihtiyacı yok ki. Cennet, ebedi kurtuluş Allah davet ediyor, sen yüz çevireceksin. Allah git yani gittiğin yönde. Sonra cehennemde bu yaptığın bedelini zaten ödeyeceksin. Nankörlere Allah mutlaka hesap soracağını haber veriyor. Halini düzeltenlere bağışlayıcı rahmeti çok olduğunu haber verdiği gibi. فَهَلْ يَنْتَظِرُونَ إِلَّا مِثْلَ أَيَّامِ الَّذ۪ينَ خَلَوْا مِنْ قَبْلِهِمْ قُلْ فَانْظُرُوا فَانْظِرُوا إِنِّي مَعَكُمْ مِنَ الْمُنْتَظِرِينَ. O ondan önceki gelip geçen kimseler günlerinden e, günlerinin misli dışında başka bir şey bekliyorlar. De ki bekleyin, şüphesiz sizle beraber bekleyenlerdeyiz. Yani geçen geç geçen onlardan önce geçenlerin hal e, başına gelenler ortada. Siz ondan harici bir şey mi bekliyorsunuz? Bekleyin, biz de bekliyoruz sizle beraber. Yani siz aynı yolu tutarsanız, inkar yolu tutarsanız, küfür yolu tutarsanız azap sizin başınıza da hak olur. Hiç başka hiçbir fark olmaz. Biz de bekliyoruz bakalım. En nihayet ölüm hak, nihayet kim hak, kim batıl ortaya çıkacak. ثُمَّ نُنَجِّي رُسُلَنَا وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا كَذَٰلِكَ حَقًّا عَلَيْنَا نُبْجِي الْمُؤْمِنِينَ. Sonra kurtarırız Resullerimizi ve onu aynı şekilde iman eden kimselere üzerimize bir borç olarak inananları kurtarmak bizim üzerimize bir borçtur. Subhanallah, şu göklerin ve yerin hakimi Allah üzerine aldığı borcu tanık oluyor musunuz? Allah diyor iman edenleri kurtarmak bizim